Beyaz leylekler uzun göç yolculukları yapar ve Afrika'dan Avrupa'ya kadar binlerce kilometre uçar. Geniş kanatları sayesinde süzülerek uçabilirler ve bu sayede enerji tasarrufu sağlarlar. Beyaz tüyleri ve siyah kanat uçlarıyla tanınırlar, zarif ve asil görünümleri vardır. Uzun bacakları sayesinde sığ sularda kolayca yürüyüp avlanabilirler. Genellikle kurbağa, böcek, fare ve küçük balıklarla beslenirler. Leylekler sadık hayvanlardır, genelde eşlerine bağlı kalır ve aynı yuvaya dönerler. Çatılarda yuva yapmalarıyla bilinirler, bu yuvalar yıllar içinde büyür ve genişler. Göç sırasında dinlenme ve beslenme için belirli noktalarda mola verirler. Beyaz leylekler bazı kültürlerde bereket, şans ve yeni doğum habercisi olarak görülür. Ses telleri olmadığı için gagalarını birbirine vurarak takırdama sesi çıkarırlar. İstersen bu bilgileri görsel ya da sunum formatında da hazırlayabilirim.